Evet, şimdi çöpümüzü atalım. Yine gidelim. Diğer taraftan gitsem daha iyi olurdu aslında da. Yaya geçitlerini boyuyorlar. Ne güzel boya koktu sabah sabah. Çok severim boya kokusunu. Herkese yeni bir günden günaydınlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, şükürler olsun. Şuralarda bir uçuklar söz konusu ama olsun artık. Şimdi ekmek almam lazımdı. Dedim BİM'e gideyim. Hem aktüellere bakayım. Güzel bir şeyler varsa çekerim sizlere. Eğer çekmezsem anlayın, <laughs> güzel bir şey yok. Bakacağım, epeydir böyle gelmiyorum. Öyle güne başladık işte arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim'le inşallah çok güzel bir gün olur hepimiz için. Haydi gidelim bakalım. Evet, boşken çekeyim sizlere. Bunlar gelmiş, nevresim takımı. Şöyle yamuk bardaklar severim ben. Kahvaltılıklar gelmiş Lav'ın. Şöyle plastik, öyle fincanlar ve tava. doksan T L. Başka gelen bir şey yok. Ay ne güzel bunlar, renk renk. Bir de şu var, bıçak ellemeye artık şeydim ama yine elliyorum. Bir ara şunlardan aldım da yok, hiç kullanışlı değil. Valla başka bir şey görmüyorum arkadaşlar. Bir de arka tarafa bakayım. Kahve bardağı diyor. Ha, desenli bunlar var, bol bol. Bant falan. Bu neymiş?
Abla kaç? Abla geçti mi abla?
Yani böyle bir şey yok. Hadi ekmeği aldım, gidelim bakalım. Gülay'a geldim, yastık sordum. Böyle iki tane yastık alacağım buradan. Bir de şu tencere çok hoşuma gitti. Şu tencereye de baktım. Dilara Çeyiz'deyim bu arada. Bakın bu da çok güzel. Bakraç tencere diye geçiyormuş. Üç buçuk dedi galiba, yanlış olmasın da bu şekilde. Şimdi Gülay'cığım telefonla konuşuyor. Bakın bir sürü tencereler gelmiş böyle. Evet, hadi bakalım. Bim'den ekmeği de aldım. Şimdi çıkalım. Şuradan gideyim hemen.
Şimdi ben mutfağa geldim arkadaşlar. Bunu yağlı kağıtla kullan Yeşim'cim diyen arkadaşlarım vardı. Şöyle buna uygun yağlı kağıt kestim. Ne yapacağım? Dün yapamadığım biberleri bunda közleyeceğim. Dilekçiğim söyledi Yeşim abla çok güzel oluyor diye. Zaten biberim çok değil. Ne kadar? Yani iki torba çıkmaz herhalde. Bir torba mı çıkar? Aynen. Böyle güzel olursa bunu da közleyeceğim. Şimdi e, şunu çıkardım. Bu şekilde gönderelim. E, ne kadar da ayarlayacağız? Bir saniye. Bunu hala karıştırıyorum. Bakın açma yeri buraya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi derecesini ben ayarlayayım. yüz seksende dakikada on dakika yapacağım. Kontrollü pişireceğim. Eğer yetmezse ona göre uzatırım. Evet hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sonucu sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi fritözde biber olurken on dakika sanırım yetmedi. Sizlerle beraber bakacağız. Şuraya da dökeyim. Evet, yağlıkları da güzel üstünden şöyle sileceğim. Çünkü onları yeni yaptım. Şimdi güzel başlıkları falan da cifleyelim. Heh, bitti. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çekeyim. Bakın bir kısmı olmuş ama şöyle çevirip bir on dakika daha pişireceğim. Ondan sonra tamamdır. Yani on dakika yetmedi. yirmi dakika olacakmış. Ben hani biber olduğu için kalın olduğunu düşünemedim. Ay elim yandı. Evet şimdi bir on dakika daha pişirelim. Sonucu tekrar sizlerle paylaşayım inşallah. Şöyle yapalım da. Evet on yedi dakika oldu. Şöyle bakacağım. Oo, bence yeterli. Şöyle kapattım. on yedi dakika yetti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, rahat bir şekilde de soyulacak inşallah. Evet, şimdi Instagram'da paylaşacağım. Yazanlar olmuş, nasıl oldu bizlerle fikrini paylaş diye. Atayım bakalım. Evet, ben mutfağa geçtim. Şimdi domatesleri kaynar suya koyabilirdim. Evet ama ben böyle soyucuyla soyacağım arkadaşlar. Yani böyle daha pratik geliyor bana. Bir de ince soyuyor zaten gördüğünüz gibi. Bununla güzel bütün domatesleri soyayım. Küp küp keseceğim. Domatesle biberi bir mi koyayım, ayrı mı koyayım? Onda bir kararsızım da poşete. Kilitli poşetlerim yok da buzdolabı poşeti var, artık onlara koyacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, bunu da yapayım. Ablam zaten söyledim mi size bilmiyorum. Tarananın malzemelerini hazırlayacakmış. Bana gelirsin Yeşo dedi. Onları bugün yapalım dedi. Bir gün öyle bekleyecekmiş. Yarın yoğuracakmışız.
Biberleri de güzel yıkadım burada. Süzgeçte. Bunları da güzel soydum, yıkadım. Süzülmesi için kabıma aldım. Şimdi hızlı bir şekilde domateslerin bütün kabuklarını soyayım. Zaten domatesim fazla değil. Şimdilik böyle bu kadar koyacağım da bir bu kadar daha koyarsam yeter de artar. Fazlaya da gerek yok da. Dediğim gibi melemeni çok sevdik. Aynı bu şekilde çiğden koyduğunuzda yemeklere güzel oluyor. Kızartmaya güzel oluyor. Allah kısmet ederse bol bol yaparız inşallah. Öyle şu ortalarını da keserken alacağım. Evet, ben hızlanayım şimdi. Görebilsem bir bilebilsem, ne haldeyim anlayabilsem, tutuşur. Ay kesemedim. Şu bıçağı değişeyim. Geçemem senden, ah görebilsem, bir bilebilsem, ne haldeyim anlayabilsem.
Tutuşup yansa bütün şehir, içimde soğuk rüzgarlar, büyük hasarlar var, yangınlar. Beni seve seve canına bas, herkes beni bırakıp gitmez. Beni kaderim beni sara sara bakarsın.
Biberleri böyle küçük küçük buzluğa koyacağım. Kızartması güzel oluyor. Onu da yapacağım. Allah kısmet ederse tabii. Şimdi domatesler tamam. Bunları da keseyim. Domatesler burada. Evet, bugünün ganimetleri, buzluk ganimetleri devamı gelecek Allah kısmet ederse. Şöyle biber azdı ama iki poşet yaptım. Yaren'le bana bir tane çıkartacağım ama kalabalık olduğumuzda iki tane çıkartacağım. İnşallah biraz daha yapacağım. Yani bundan bayağı bir yapmam lazım. Patlıcan da aynı şekilde. Domates de bir, iki, üç, dört, beş, altı poşet çıktı. Yine bu da öyle. Kızımla kendime göre koydum. Kalabalık olursak ikişer poşet yapacağım. Biberi böyle dolu dolu koydum. Bir poşet buzluktayken çünkü ben içinden alıyorum. Tekrar kapatıp koyuyorum. O şekilde güzel oluyor. Bunu da iki poşet dolusu böyle yaparsam yeter. Kırmızı biber de inşallah keseceğim. Eğer gerçekten domatesi çiğden hiç koymadıysanız ben geçen sene çok memnun kaldım. Evet biraz sulanıyor ama çektikten sonra biberi ekliyorum. Ya ikisini böyle karışık yapmıyorum. Ayrı ayrı yapıyorum. Çok güzel oluyor. Kırmızı biberi zaten dememe gerek yok. Onu keşke böyle ucuz olsa da kasa kasa yapsak. Evet çok güzel oldu. Elime koluma sağlık. Her zaman dediğimiz gibi Rabbim ağız tadıyla, sağlıkla, huzurla yemeği nasip etsin. Şimdi bunları buzluğa yerleştireyim. Kilitli poşetim yoktu ama pipetle havalarını aldım. Böyle bu şekilde fazlalıklarını da kestim.
Güzel oldu. Şimdi bulaşıklarımı ayarlayayım. Ablam herhalde bir yarım saate kadar arar beni. Ablama giderim, orada görüşürüz inşallah, bakalım. Evet, koydum da size de göstereyim. Üstte şu an bir şey yok. Sadece kemikli et, kıyma falan var. Dolabım şu an boş. Zaten yapraklarım falan ablamda. Taşınırken ona getirmiştim. Şöyle iki poşet kızılcık var. Domatesleri böyle koydum. Biberler burada. Şurada kurabiyemiz var. Evet, Bismillahirrahmanirrahim'le dolabımızı böyle kış için hazırlamaya başladık Allah'ın izniyle. Evet, hadi bakalım. Tövbe, saçım da böyle bir garip olmuş. Neyse. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle anahtarı takayım. Yaren de bu arada anneme gitti. Bugün orada kalacak. Dün gitmişti ama hazır okullar açılmadan, yani dersler. Evet, hadi bakalım. Çıkalım. Gelsin bakalım asansör. Bir de mayıştı. Bir yarım saat uzandım, ablam aradı da. Dedim abla geleceğim, <laughs> bir kendime geleyim. Sanki çok bir şey yapmış gibi böyle bir mayıştım. Rüzgar var yine. Asansörü de binmedim. Oy, yoruldum.
Buyurun, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Ne haber Yeşim Hanımcığım?
İyi abla.
Şöyle şunları giy. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Hoş bulduk.
İyi, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Ay, domatesler şeyler yıkanmış. Ablama geldim az önce gördüğünüz gibi. Bütün malzemeleri yıkamış. Şimdi burada neler var ablam söylesin.
İki buçuk kilo kırmızı biber var. Güzel yıkadım.
Hı hı. Bunların hepsi robottan geçecekmiş.
Kestim güzel. Ondan sonra yeşil biber, soğan, domates, taze nane, sırf dereotu, sarımsak, iki bağ maydanoz, kurutulmuş nane tekrar yine koyuyorum.
Soğan, nane,
Kekik, kimyon, toz biber, tuz. Ayrıyeten bir de ee, yarın pazara gideceğiz.
tarhana baharat.
Tarhana baharatı alacağım. Yeşil biber.
Şimdi bunu kaç kilo unla yoğuracağım?
Onu yani o belli olmuyor yeşil malzemeye göre.
Belli olmuyor işte, değil mi?
Yani beş kilo, altı kilo, yedi kilo kaldırır bu yani.
Şimdi ablam ne yapacak biliyor musun? Sen bir de şey, yoğurt koyuyorsun ya.
Hepsi ne? He, bir de şey köy yoğurdu koyacağım.
Ama onu yarın mı?
O dolapta. Hayır hayır.
O da mı?
Hepsini şey yaptıktan sonra üstüne ilave edeceğim. Bir gün öyle bekleteceğim.
Hı.
Şimdi ben bunu robottan çekeyim.
He, evet.
Tamam mı? Ondan sonra e, Herkes, bazı insanlar salça koyuyormuş. Biz salça koymuyoruz arkadaşlar.
Evet, salça hiç koymuyoruz.
Yani salça koyduktan sonra bilmiyorum o nasıl, herkesin şeyine de saygı duyarım ama biz kırmızı biberini fazla koyarız.
Hı hı hı.
Rengi de kıpkırmızı olur. Ve bizim e, tarhanalarımızın, biz annemden öyle öğrendim ben.
Güzel oluyor senin.
Senelerden beri ben yapıyorum.
Hı hı.
E, yeşilliği bol olur.
Evet.
Dereotu, nanesi, kimyonu, kekiği, kırmızı biberi.
Bak şey bilmiyordum ben, kekik bilmiyordum.
Hatta ben şey almayı unuttum. Yarın da alacağım. Yunas'a yoğururum ya, sonradan üstüne ilave ederim.
Ne?
Taze fesleğen.
He, o da mı konuyor?
Hı hı. Eğer olursa kereviz, kerevizin şey yeşil yaprakları var ya.
Sapı. Ha, maydanoz gibi.
He, ayva yok. Biz ayva da koyuyoruz. Yarın yan tarafta elma alacağım.
Ayva. Ayvanın neyini koyuyorsun? Bütün.
Hayır, rendeliyoruz ayvayı. Ha, bir tane ayva koyarız.
Ha.
Ee, ayvanın şimdi zamanı olmadığı için yan taraftan ekşi elma alacağım.
Ben de öğrenmiş olayım.
Bir tane de elma rendeleyeceğim. Yani biz malzemelerini bol kullanıyoruz.
Hmm. Bol, evet.
Soğanı, sarımsağı bol koyuyoruz. Yeşil biberi. Yani malzemelerini bol kullanıyoruz. Bilmiyorum. İşte köy yoğurdu koyacağım, sağ olsun Gülay.
Hı hı. Süzme de konuyor sanki.
Süzme de konuyor. Ha, İstersen şey yapabilirsin.
Ben hiç yapmadım tarhana.
Sağ olsun Gülay verdi köy yoğurdu.
Ha, tarhana hiç yapmadım.
Ha. Şimdi hazır yoğurdum var dedim.
İnşallah.
Onunla dedim hani sade onunla yapmayayım. Köy yoğurdu güzel oluyor.
Evet.
O da sağ olsun var şu abla dedi. O verdi. Öyle işte. Şimdi bunların hepsini robottan çekeyim. En son halini size yine gösteririm.
Hı hı, tamam. Şimdi sırasıyla bunları ablam robottan geçirecekmiş.
Aynen.
Gösterelim size bakalım. Ben de öğreneyim çünkü tarhana hiç yapmadım.
İki buçuk kilo buradaki biber.
Tamam, hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi kırmızı biberler çekiliyor arkadaşlar.
Arasına böyle soğanı atabiliriz.
Evet. Sesimiz çıkmıyordur da.
Bu arada ben ee,
Duyulmaz, duyulmaz. Birazdan söyle. Bunun sesi var ya. Şimdi soğanları, biberi böyle yavaş yavaş çekmeye başladı ablam. Demin bir şey diyordum bu arada diye.
ee, bu arada robotumu soran olmuş.
Ha evet, fakirim böyle.
Fakirin robotu. Ee, ben çok memnunum.
Ablam memnun.
Kaç sene önce almıştım bunu. Çok memnunum. Hem yer de kaplamıyor ama tabii mutfakta her yer şey sevmediğim için onu tezgaha koymuyorum.
Evet. Onu boşaltmayacağım, üstüne mi dökeceksin?
Yok, biraz daha çekeceğim yeşil.
He.
Ne kadar daha çekilirse üstüne gelenleri bu şekilde.
Anladım.
Evet, bu şekilde ne kadar güzel çekersen. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben kabuk şey yapmıyorum. Böyle çok güzel oluyor. Bakın kabuk falan kalmıyor.
Soymuyorsun.
Bunu soğanla karıştırdım ki biberi daha şey olsun diye, güzel çıksın.
Şimdi bunu böyle boşaltıyorsun. Buna başka bir işlem olmayacak. Yoğuracağız sadece. Değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Bir gün duracak işte bu.
Bir de şeyden geçireceğiz.
Yoğurdunu koyduktan sonra bir gün duracak. Bir gün ekşitiyoruz böyle. Bütün malzemeyi robottan çekip.
Hı hı.
Ondan sonra yarın bu saatlerde yoğuracağız.
Yoğuracağız unla.
Ununu, tuzunu koyup yoğuracağız. Ondan sonra üstünü kapatacağız. Her gün üç gün boyunca Bu şey oluyor. Ee, sen sonra kabarıyor.
Ekşiyor değil mi?
Ekşiyor. Ha, bir de ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz maya koymuyoruz. Ekmek mayası normalde.
He, maya koyanlar var.
Ha, buna normalde ekmek mayası koyanlar var. Biz ekmek mayası kullanmıyoruz. Benim annem mideden ameliyatlı. Annem çok ekşi, böyle mayalı şeyler yiyemiyor.
Hmm, sevmiyor.
Ve biz de zaten şey yapmıyoruz.
Bunu çok bekletmiyorsun sen. Biz hani kimisi mesela atıyorum bayağı bir bekletiyor.
Hayır. Ha, ben ha onu söyleyeyim.
He.
Mesela kimi on beş gün bekletiyor böyle çürür gibi ekşitiyor.
Evet evet.
Biz öyle sevmiyoruz. Biz bir hafta.
Herkesin farklı.
Tam böyle kıvamı, ekşiliği, tam böyle mayhoşluğu. Ya bilmiyorum, biz öyle seviyoruz. Tabii ki sevenlere de, öyle yapanlara da saygı duyuyorum.
Tabii herkesin herkesin başka.
Herkesin damak tadı farklıdır.
Mesela sen hiç yedin mi? Bu Osmaniye
Kalın kalın oluyor yani. Onu böyle suda bekletiyorlar.
ne taraf? Osmaniye ile ay unuttum şimdi.
Ege tarafı da öyle.
Kahramanmaraş oralarda şey yarmayla yapıyorlar.
Benim ee, aynen aynen.
Farklı, çok farklı oraların.
Aynen. Aynı.
Cips tarhana falan var.
Evet aynen doğru.
Evet hadi bakalım.
Öyle koyduk.
Şimdi ablam yoğurdu da koydu bir büyük kase.
Normalde yoğuracağım tencere şeye koymadım. Ee, plastik şeyimiz var.
Kaba.
Büyük tenceremiz var.
Yoğurma teknesi.
Tarhana, tarhana tenceremiz. Çünkü bunda dursun ki onda bundan azar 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 koyarak yoğuracağız. Hani Yeşim ona niye koymadın dedi de.
Ben şey zannettim çünkü bunu ona koyuyorsun, unu yavaş yavaş ekliyorsun sandım.
Hayır hayır. Azar azar koyuyorsun.
Hı hı.
Azar azar yoğuruyorsun. Dediğim gibi.
Bu böyle bir gün duracak.
Bir gün ekşiyecek şimdi. Yoğurdunu da koyduk. Köy yoğurdu.
Sabah da, aman sabah diyorum, yarın da.
Sabaha kadar, ya öğlene kadar duracak bu. Yani böyle ekşiyor, şey yapıyor bu. Ondan sonra yarın, hayır kız dolap olur mu?
Dolaba mı koyacaksın peki? <laughs> Öyle mi?
Dışarıda ekşiyecek diyorum sana.
Ha, tamam yani ne bileyim bilmeyince.
Yeşilliği bol. Biz böyle seviyoruz her şey. Şimdi yarın dediğim gibi o taze fesleğenle şey boydan da alacağım.
Hı hı.
Baharat yine koydum ben. Hep onlar da şey baharatları biz.
Boy konuyor. Doğal.
E, doğal da baharatlar. Doğudan geldi onlar.
Hı hı.
Öyle. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi biz salça koymuyoruz.
Bu kadar.
Yani bilmiyorum öyle o tarhananın tadı nasıl olur bilmiyorum. Herkesin bir şey diyemem de renk versin.
Renk versin diye sanırım.
Ama biz iki buçuk kilo ben şey koydum. Biber, kırmızı biber koyduk.
Kırmızı biber. E şimdiden kıpkırmızı oldu zaten.
Yani bizim tarhanalarımızın rengi kıpkırmızı olur.
Aynen.
Bizim yeşillik böyle şeyi bol olur.
Kapağını kapatacağız.
Her şeyi koyduk. Aklınıza ne geliyorsa gösterdiğim her şeyden koyduk.
Yoğurma kıvamı cıvık mı olacak abla?
Nasıl?
Cıvık mı yoğuruyorsun böyle?
Hayır, ne kadar katı yoğurursan taranayı o kadar iyi. Çünkü tarhana mayalandıkça, kendini verdikçe arka balkona koyacağım orada sıcakta.
Cıvıklaşacak.
Mayalandıkça cıvır. Cıvan da zor çıkar ama lezzetli olur.
Evet.
Ama o yüzden katı yoğuracaksın.
Çok seneler önce şey e, sen rahmetli kayınvalidenin balkonunda terasında yaptığında hatırlıyorum. Çok cıvıktı.
Tuzunu da koyalım istersen Yeşim.
Koyalım mı?
Hı.
Tamam, bu bu kadar arkadaşlar. Kapatacağız. Ablam yoğururken yarın unla inşallah yine gösteririm ya da son halini gösteririm.
Aynen. Yani çekebilirsek yine dediğim gibi.
Şimdi tuz da ekliyoruz. Hadi bakalım.
Evet, ablam taze fasulye kesmiş böyle. Üzerine barbunya da koydu. Zeytinyağlıyı biz böyle yapıyoruz. Azıcık şeker ekliyoruz. Tuzunu koyuyoruz. Kırmızı toz biber eklemiş.
Domates, soğanını, her şeyini rendeledim.
Domates salçası.
Aynen. Biz fasulyeyi böyle keserek severiz.
Hı hı.
Hiç su koymadan.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı da gezdirelim. Biraz da şeker. Zeytinyağlılara biz hep şeker koyarız.
Evet.
Bu şimdi kısık ateşte sararıncaya kadar kavuracağız onu güzel.
Sararacak. Ondan sonra sıcak su ama bazen fasulyenin cinsine göre su istemiyor.
Ondan sonra.
Değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Bazen kendi şey yapıyor, pişiyor kendi suyuyla.
Aynen. Bu şekilde ablamın fasulye de pişsin. Tarhana da orada. Buraları toparladık. Taze fasulyeyi koyduk. Ben şimdi eve gidiyorum. Ablam çok kızdı. Patates salatası yapacaktım, börek yapacaktım. İlla gitme çay içelim dedi. Böyle bir ağırlık çöktü niyeyse. Dedim abla gideyim, uzanayım. Öyle gidiyorum şimdi. Hallettik onları da. Yoğururken de inşallah sizlere gösteririm. Ha, açılmıyor zannettim. Bu kapı da bir ağır ki. Tutmak gerekiyor. Ben ablamdan geldim. Bayağı bir zaman oldu arkadaşlar. Uzandım. O esnada Tuğba'cığım böyle sütlaç yapıyordu. Resim attı bana. Bu arada şunlar çıkmıyor. Hani leke gibi zannetmeyin. Hatta tekrardan telleyeceğim ama sanırım bu sıva yapılırken kalmış. Gözüme çarptı da size de çekeyim dedim. Neyse Tuğba sütlaç attı. Allah'ım canım bir çekti anlatamam. Baktım pirincim çok az. Dün pilav yapmıştım. Böyle çok az bir şey kalmış. Markete gitmeye üşendim. Neyse çorba falan yedim böyle. Dolapta yemeklerim var zaten. Dünden tavuklu pilavım da vardı. Üşenmedim. Uzandıktan sonra gittim. Günlük süt aldım, pirinç aldım ve böyle mis gibi gölgem çıkıyor. Sütlaç yaptım. Şimdi bunun üç tanesini ablama getireceğim. Ablam aradı. İlla yemek yedin mi dedi. Dedim çorba yemiştim. Ben dedi taze fasulyeyi pişirdim. Patlıcan falan kızarttım. Çay demleyeceğim. Çabuk gel. Abla dedim vallahi halim yok. Hayır dedi, itiraz kabul etmiyorum dedi. O yüzden zaten beni o yollamıyordu. Zor gelmiştim. Ama şimdi olmaz dedi. Yalnızsın gel dedi. Sütlaç da nasıl oldu bilmiyorum. İnşallah güzel olmuştur. Hala sıcak. Yarın ablamlarla yeriz diye düşünüyordum. Ama bu akşam yiyeceğiz. Allah'tan bir şey çıkmadı. Sütlaçlardan tepsiye koyayım. Afiyetle yiyelim bakalım. Evet, aldım sütlaçları. Gidiyorum arkadaşlar. Bırakmadı ablam.
Valizim dolu yine aşklarla, anılarla yola çıktım sonsuz.
Evet, ben geldim. Yastığı şöyle önüme aldım da mis gibi yumuşatıcı kokuyor. En sevdiğim yumuşatıcı, çamaşır suyu. Acayip severim bu kokuları. Saat onu beş geçiyor. beş dakika önce eve geldim. Ablamla eniştemle oturduk, sohbet ettik, yedik, içtik. İlla kal dediler. Dedim gideyim. Sabah erken kalkacağız. İşlerim de vardı açıkçası. Ee, yarın Allah'tan bir şey çıkmazsa erkenden kalkacağız. Ee, ilk pazara gideceğiz. Annemin tereyağı bitmiş. Alışveriş yaptığı yerden tereyağı istedi. İşte fasulye falan bir iki bir şey alacağız. Anneme çıkacağız. Kahvaltı yapacağız. Evi şöyle bir toparlarız. Ondan sonra ablamla tekrar çarşıya, pazara gideceğiz. Tarhana baharatı falan alacağız. Ben işte eksiklerimi alırım. Ablam da herhalde bir şeyler alacak, bilmiyorum. Sonra eve geleceğiz. Tarhanayı yoğuracağız. Yine koşturmalı bir gün bizi bekliyor. E, demin ablam da otururken İstanbul'da dayımlar biliyorsunuz. Onları aradık. Pazar günü Arhavi'ye dönüyorlar. Onlarla konuştuk. Sonra İstanbul'daki halamla konuştuk. O da biraz rahatsızmış. Fizik tedavi görüyormuş. Halamla konuştuk falan derken bu saat oldu. Dediğim gibi onlar kal biraz daha otur dediler. Dedim gideyim. Öyle işte arkadaşlar, bugünü de böyle geçirdik yani. Yarın Allah'ın izniyle yine koşturacağız. Aslında diyorum ki pazar günü şöyle ılık su taraflarına gitsek, kahvaltı yapsak, hani son son bu havaların tadını çıkarsak. Ama inanın vakit olmuyor. Pazar günü de şimdi başka türlü işlerimiz çıkar illaki. Aslında bu havaları değerlendirmek lazım da işte dediğim gibi. Neyse, evet, yarın hafta sonu. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Ben, ben pazar günleri yokum biliyorsunuz ama o kadar mutlu oluyorum ki bir gün yoksun ama seni çok özlüyoruz diyen arkadaşlarım, bacılarım var. Allah razı olsun her birinizden. Burada da kapanışımı yapayım, videomu editleyeyim. Sabah sizlerle kavuşalım. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım inşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Detaylarıyla ablam tarhana tarifi verdi. Dediğim gibi yoğurduktan sonra da yoğururken de çekmeye çalışacağım. İnşallah sizlerle beraber de çıkartmak nasip olur diyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nasipse pazartesi günü inşallah tekrar buluşuruz. Hepinizi öpüyorum. Hepinize evimden, Zonguldak'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.